Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle sizce ne yapıyorum? Evet. Bugün sizlerle korkunç bir mod arkadaşlar ve gördüğünüz gibi ben bir tane ev yaptım ve yukarıda bir ada var. Gördüğünüz gibi ben niye ev yaptım diye sorarsanız çünkü bu mod çok zor arkadaşlar. Arkadaşlar yani canavarlar çok güçlü. Korunmamız lazım ve aynı zamanda yani parazit modu da var ardından. Parazit modunu ayrı çekecektim ama birleşik oldu arkadaşlar. Buradaki parazit modu canavarları daha güçlü. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi klasik kadro. Bunların üçü var. Yarı set. Kalkan var, aldım bu sefer. Sonra blok. Sonra yemek. Yay, on beş tane okumuz var. Çeviklik iksiri. Bir çanta ve odun. Evet arkadaşlar. Evi gezdireyim istiyorsanız. Şöyle bir e, garip eşyalar var arkadaşlar. Bunları elde ettim. Sonra burada ocağım var. Sonra burada ahşap sıra var. Burada işte kafalar var. Bonnie, Freddy. Bu ne işe yarıyor tam bilmiyorum. Burada ayrı bir şey var arkadaşlar. Burada işte büyü masası var. Burada çok da bir şey yok. Şöyle kapatalım. Evet arkadaşlar. Ee, ikinci kata geldik. Bura niye böyle diye sorarsanız biraz dağınık bir yer oldu. Burada Freddy'nin şeyini çaldım. Oyun ne derler artık, onu çaldım işte. Burada işte saat. Burası sandık odası arkadaşlar. Daha bir şeyler eklerim buralara. Burada işte patates var. Patates mi nedir artık bilmiyorum. Ee, burada işte öyle havalı bir ortam olsun diye bunu koydum. Sonra arkadaşlar üst kata çıkarsak burada ben yatacağım arkadaşlar. Burada güvenlikli bir yer olacak. Yani ben altta yatsam kapıyı kırma ihtimalleri olduğu için asla. Her neyse arkadaşlar. Ee, bu mod korku karakterleri var arkadaşlar. Sonra parazit modu. O da birleştirilmiş ama daha fazla parazit var. İşte arkadaşlar bu ev bize çok lazım. Ben bu ev yapmak için vallahi uğraştım ve yukarıda bir yer var. Oraya gitmek için sabırsızlanıyorum ama ilk önce şuraya gitmemiz lazım. Ondan önce şurada bir kale vardı arkadaşlar. Oraya doğru bir gidelim. Bu arada arkadaşlar hemen seçeneklerden ses kısalım ya. Çok zırhın sesi geliyor. Ha, şimdi sesimi rahat duyuyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, buraya girmek biraz korkunç olacak. Bu arada görüntü ayarları tümü diyelim. Parlaklık, anlık. Her neyse arkadaşlar, parlak yapalım. Şöyle bir girelim. Evet, çakalım. Evet arkadaşlar, aşağı doğru inmeden önce bir yukarı bakmak istiyorum. Önceki bir, yani önce, evet önceki videodaki ilk önce böyle bir yerle karşılaşmıştık hatırlarsanız demişseniz eğer. Buranın üst katında çok da bir şey yok arkadaşlar. Buradan gidelim. Alta doğru şöyle inelim. Bakalım burada ee, Arkadaşlar çok korktuğum bir yer. Yine mi aynı yer lan? Arkadaşlar şansa bakın, yine aynı yer. Ama burası daha korkunç. Bana sorulacak olursa. Hadi bakalım, çok korkuyorum. Ne olacak acaba? Ya kar kim korkar lan? Ee, az önce lambalar niye? Bu ne oğlum? Arkadaşlar bunu kestim. Ee, bu neymiş? Rapture. Rapture'lar parazit modunda. Ne oluyor? Arkadaşlar o ne? Ee, şurada siyah kalkan. Bu çıktı. Bunları alalım. Arkadaşlar bu arada aynı modu oynamıyorum. Bu daha farklı, daha eski gördüğünüz gibi. Orada bir tane Rapture var ama evrim geçirdi az önce. Pastayı yiyelim bence. Bu kadar yiyebildim. Ee, başka bir şey yok değil mi arkadaşlar? Hop şöyle yapalım dostlarım. O Rapture. Bunu da kestim. Bu ne? Şuraya bir ışık koyacağım. Gümüşmüş bu arkadaşlar. Gümüş toplayalım. Hop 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 hop. Tamam, beş tane gümüşümüz oldu. Evet, şansa bakın arkadaşlar. Bir tane meşalemiz varmış. Şimdi ben buradan bir kömür toplayayım. Aynı şey geri yapıyoruz bu arada. Haberiniz olsun yani. Bilmiyorum. Geri de çıkabilirim buradan yani. Aynı şey ya mesela. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Şu, neyse bir gezelim yani. Aa, çakmak lazım. Çakmak için evet, maalesef. Bunlarla uğraşacağım. Evet, çakmak taşı çıkartana kadar bunlar kalacağız arkadaşlar. O ne? O ne? O, sen de kimsin böyle? Lan bu ne lan? Bu ne? Arkadaşlar az önceki şey yaratık neydi? Oo, kaçtı. Arkalanmayız değil mi? Oğlum. Korktum bu arada biraz. Bir anda gelmesi yani. Şunu yiyelim. O ne? O ne lan? Zombiler geliyor. Koş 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 koş. Baltası var, altın baltası var, beni keser o. Arkadaşlar buradan hemen ayrılıyorum.
Bir yenme ihtimalleri var. Şimdi biz meşale yapmıştık değil mi? Yukarı doğru çıkalım. Arkadaşlar korka korka gidiyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Time. Dakikaya olmadı. Time. Set. Day. Bura aydınlık olmadı mı ya? Arkadaşlar önümü göremiyorum. Ne yapacağım ya? Her neyse. Şöyle şöyle gideceğim. Ne diyor lan? Arkadaşlar ben buradan kaçıyorum. Oh özgürlük. Oh. Oh arkadaşlar. O kadar çok gerildim ki yani. Bir tane bebek geldi. Koşa koşa üzerimize. Ardından iki tane zombi spamlandı. Evet arkadaşlar şu biyoma gitmeyi düşünüyorum. Hadi oraya gidelim. Ondan önce şuraya bakacağım. Burada mezarlık var. Evet mezarlık arkadaşlar. Mezarlık da olmayabilir. Böyle mezarlık mı olur? Bu ne? Oo, verimlilik iki olan bir balta çıktı. Tuzak aldım. Neyse arkadaşlar şuraya doğru gideceğim. Hadi gidelim o zaman. Ne bekliyoruz? Evet dostlarım, gördüğünüz gibi burada bir tane maden var. Bunu kazalım. Aa, ne oluyor? Bu ne? Heraptit Sword. Tam da okumayı da bilmiyorum. Ha, garip bir biyom arkadaşlar. Biyom da olmayabilir, bilmiyorum. Şöyle yukarı çıkalım. Bizi en son yakmıştı değil mi? Lan! Neyse ölmeyiz ya. Yukarı doğru çıkalım. Nasıl bir madense artık. Maden de olmayabilir yani. Evet arkadaşlar biyom. O ne? Bize doğru geliyor. Hop. O ne abi? Örümcek geliyordu kocaman. Avustralya örümceği. Gel bakayım koçum. Bir dakika arkadaşlar, aşağı inmesini bekliyorum. Hop. Oo, vurdum bir tane. Geliyor. Bu çok hızlı bir şey ya. Süper alıyorum. Hop. Bir tane daha. Öldü. Kolay öldü ha. Bir şey çıktı mı içinden? Çıkmadı. Bir şey buldum böyle. Bu ne abi? Rav. Rav ne bilmiyorum ki ben. Ya biliyorumdur da arkadaşlar unuttum ya. İngilizce yok bende çok. Şöyle bir çıkalım. Örümcek çıktı var ya, o kadar sinirlendim. Bir dakika, zaten şunu kullanmıyorum. Bunu böyle yapsam. Böyle bir şey yapamıyorum.
Şöyle çıkalım arkadaşlar. Hop hop. Şöyle bir atlamam yok mu? Aa, çok kötü atladım. Arkadaşlar sıkılıyorsanız dediğim gibi ben videoyu ilerletebilirsiniz. Evet, buraya kadar herhalde. Şunu atalım buraya. Evet, farklı biyoma gelmek üzereyiz. Gene örümcekler gelmezse tabii. Kalkanımı ben niye çekmiyorum ya? Evet arkadaşlar, karlı biyom değil de garip bir biyom. Karlanmış ama. Evet, gene ada var orada. Burada bir portal var. Evet arkadaşlar, buradaki portalı merak ediyorum. Sizce girelim mi arkadaşlar? Hadi lan giriyorum. Bismillah. Evet. Ne oluyor? Ee, bu ne oğlum? Ne oluyor? Burası neyse? Bura nere böyle? Arkadaşlar biraz korkuyorum şu an. Bunu bile altıma koyacağım. Ee, sizce ne yapalım? Hmm. Oğlum biz neredeyiz? Portal niye gitti aga? Ee, ne oluyor? Aga ne oluyor lan? Bu göz ne? Ee, abi. Salar mısın beni? Biz neredeyiz şu an? Korkmaya başladım. Evet, nerede olduğumuz belli olmayan bir yere ışınlandık. Ee, ya öf bana ne ya. Çıkın lan karşıma. O ne? Ben yokum güzel kardeş. Kaç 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 kaç. Ben kaçıyorum valla. Hep bundan var ama. Ya siz kimsiniz oğlum? Keserim oğlum sizi. Bu ne? Ne oluyor lan? Arkadaşlar <laughs> keşke portala girmeseydik. Yine bir yere düşüyoruz. Ya kardeşim absürt yerlere attı bizi var ya, korkmuyorum ya. Size ok işlemiyor mu? Arkadaşlar Ne yapacaksın? Gene mi bizi aşağı atacaksın? Ya arkadaşlar bu ne Allah aşkına ya. Bak kurtulmak istiyorum. Allah'ım ya Rabbim. Koş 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 koş. Bunlardan kurtulmamız lazım. Çok hızlı koşmalıyım. Bizi görme, beni görme. Tamam, bizi görmedi. İyi de ben ne yapacağım? Arkadaşlar rastgele bir yere spamlandık. Ama ne yapacağımız belli değil. Ve şu an sinirleniyorum yani. Portal mı arıyoruz yoksa? Ya ben öleceğim ya. Bu ne oğlum? Kocaman mekanda ben portal mı arayacağım? Değil mi arkadaşlar yani? Ya gel ya, sen gibi korkan. Senin gibi olsun. Arkadaşlar bir şey anlamıyorum abi. Yaratıcılık moda geçmek üzereyim yani. Yaratıcı moda geçtim arkadaşlar. Yoksa böyle böyle olmayacak yani. Arkadaşlar tek kelime söyleyeyim mi? Nether portal açmak. Evet. Bu mallar bizi göremez. Evet, mal bizi görmedi. Evet, garip bir yerdeyiz. Ben de katil dolu bir yer zannettim. Şunun gözü mü açılıyor? Kırmızı bir... Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet, Nether portalı açıyorum arkadaşlar. Yanlış yaptım. Ve Nether portal taşlanıyor arkadaşlar. Bizim çakmak nerede acaba? Dur çak.